Herkese merhaba. Çocuklar, bugün bir oyunla karşınızdayım. Sizin de evde basitçe çizip oynayabileceğiniz çok güzel bir zeka oyunu çocuklar. Oyunumuzun adı Dümen, Bihar oyunu. Bihar çocuklar derya deniz demek. Hani denizcilere de bahriyeli derler. Belki duymuşsunuzdur. Oradan bu bilgi de aklınızın bir köşesinde dursun. Belki gün gelir lazım olur. Evet, dümen oyunu nasıl oynanır çocuklar? İki kişi lazım bunun için ve bize iki farklı renkte 8 tane taş lazım. Bakın ben böyle yerleştirdim taşlarımı. Nasıl çiziyorum? Önce bakın çocuklar, iki tane halka iç içe çiziyorum ve kesişim yerlerine şöyle minik daireler çizdim gördüğünüz gibi. Taşlarımı onun üzerine yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde yerleştirdim bu taşları. Ve çocuklar, bu oyuna nasıl başlıyoruz? Kura ile başlıyoruz. Oynayacağınız arkadaşınızla şöyle avucunuza iki farklı renkten alıp arkadaşınıza ellerinizden birini seçtirerek oyuna başlayabilirsiniz. Evet, seçti. Kahverengi çıktı. Demek ki oyuna ilk kahverengi başlayacak. Peki nasıl oynanır bu oyun? Çocuklar, rakibinizin taşının üstünden atladığınızda rakibinizin o taşını yemiş oluyorsunuz. Ve en sonda 3 tane taşı kalmış olan yenilmiş sayılır. Ve çocuklar, önünüzde yemeğe uygun bir taş olduğunda o taşı yemek zorundasınız. Ayrıca diğer bir kuralda zincirleme yeme yapabilirsiniz. Yani atladınız arkadaşınızın taşının üzerinden, o taşı yediniz. Baktınız bir hamle daha yaparak bir taş daha yiyebiliyorsunuz. Onu da o şekilde yiyebilirsiniz. Evet çocuklar, ben size şimdi oyunun oynanışını gösteriyorum. Siz de evde dediğim gibi basitçe çizip oynayabilirsiniz. İlk önce kahverengi taşla başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar, kahverengi takım oyunu kazandı. Çünkü diğer rengin 3 tane taşı kaldı. Evet çocuklar, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Evde bu oyunu oynarsınız. Hoşça kalın.